Şimdi bu bahsettiniz ya, TÜİK resmi bir kuruluş olduğu için TÜİK'in verilerini baz alarak emeklilere 15.4 oranında, memurlara ise 16.4 oranında bir zam yapılacaktı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan katkı payı olarak %10 refah payı ile memur ve emeklilerin maaşını %25'e çıkardı.
Yani lütfetti.
Evet, %25'e çıkardı. Yalnız o kadar gerek sosyal medyada gerek kamuoyunda o kadar tepkiler çığ gibi yükseldi ki yüz binlerce saatler içerisinde tabii
Sendikalar da bu konuyla ilgili çok ciddi tepki gösterdi. Yani siyasal anlamda taraf belirtmiş olan sendikalar dahi bu konuyla ilgili tepki gösterdi ve bu rakamın yeterli olmadığını, gerçek fiyatlarla karşılaştırıldığında bir anlam ifade etmediğini dile getirdiler.
tepkileri de yani sendikalar tepki gösterdiler, tepkiler ne kadar ciddiye alındı o önemli.
Evet. 5 puanlık bir ciddiyet var nihayetinde, belki bilmiyorum ama.
Tabii ama sonuçta bu 5 puanlık sendikaların tepkisinden kaynaklanmadı. Öğretmeninden polisine, imamından temizlik personeline kadar hepsi bir ağız olmuşçasına saatler içerisinde yüz binlerce tweetler atıldı. Tabii bu tepkiyi görünce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan en düşük emekli maaşını 5500 liraya, memur ve emekli maaş zammını ise %30'a çıkardı.
Evet, Sayın Kara'dan rica edelim. Şu anda emeklilere dair alınan en düşük oranlar neler? Onları ekrana yansıtırsa izleyicilerimiz de bizimle birlikte takip eder. En düşük emekli maaşları, işçi ve memurlara dair en düşük emekli maaşlarını yansıtırsa memnun oluruz. Evet Sayın Altay, 3500'den 3500 liraydı en düşük emekli maaşı. Normal şartlarda %10'luk, evet mesela şu an ekranlarımızda normal şartlarda bir önceki dönem 2000 küsur civarı alan emekliler, en düşük Bağkur emeklisi ve 2000 sonrası SSK emeklisi 3500 TL'ye çıkarılmıştı maaşı. Şimdi burada da gördüğü gibi ekranda izleyecek kıymetli izleyicilerimiz de şu an bu maaş zammı ile birlikte onlara %30'luk şeklinde değil de daha özel bir ayrıcalık sağladılar ve 5500 lira gibi bir rakama çıkardılar. En düşük memur emeklisinin maaşı 7900 TL'ye zam sonrası yükselecek. Bağkur tarım emeklisiyle Bağkur esnaf emeklisinin maaşları da eşitlenmiş oluyor burada. 5500 TL'lik rakamlara tekabül ediyor. Yalnız kıymetli izleyiciler, burada önemli bir not düşüyoruz. Maaş hesaplamalarına bölgesel ödemeler, Ek ders ücretleri, vekalet ücretleri, döner sermaye ödemeleri, yabancı dil tazmin gibi ödemeler gibi ekstra ödemeler dahil değil. Gerçi burada sadece emekliler var. Bunlar da yine bu kriter üzerinden emekli olan vatandaşlarımız için geçerli. Sayın Altay, 5500 liraya geçinebilir miyiz? Emekli maaş zammından sonra 5500 liraya eşiyle birlikte çocukları her biri iş sahibi olsa bile 5500 liraya geçinilebilir mi?
Ya acınası bir şekilde emekliler açlığa mahkum edildi.
Evet, rakamlar ekranda kalabilir arkadaşlar.
Emekliler
İzleyicilerimiz de bunu görmüş olur.
acınası bir şekilde emekliler açlığa mahkum edildi. Hani kamuoyunda da diyorlar şimdi 2000 lira zam yapıldı. Daha ne istiyorsunuz gibi bir açıklamalar da yapılıyor. 2000 lira zam yapıldı diyenler 5500 lirayı bir öğünde yemek parası olarak veren kişilerden oluşuyor. 5500 lira. Bu emeklinin evi kira da olabilir, üniversitede okuyan çocuğu da olabilir. Yani o yüzden emekliler bu parayla tablacılık, belki bir yerde garson, belki de dilencilik yapmaya teşvik edildi. O yüzden 5500 lira gibi bir rakam çok iyi bir rakam deyip geçmeyi, bunu diyenler bu paranın pek çok üzerinde yemek parası, bir öğün yemek parası veriyorlar. O yüzden şunu söylemek istiyorum. Emeklilerin en düşük emeklinin en az 8.000 lira alması gerekiyordu.
Yani en az aslında bir asgari ücret kadar bir gelire sahip olması gerektiği düşüncesi hasıl oluyor.
Yani emekli demek yani bir yerde bir geliri, yatı, katı, bahçesi var demek değil.
Evet.
Yani bunu anlatamıyorum. Pek çok emekli tanıyorum. Evi kira. Ya o gün bir video izlediniz mi bilmiyorum. Bir videoda sokak röportajı yapan birisi sordu ki beyefendiye, kaç para maaş alıyorsunuz? 3500 lira dedi.
Bu zamdan önceki, evet.
3000, evet 3500 lira dedi.
Ve gözleri yaşlı bir şekilde.
Ya ağladı adam, ağladı.
Evet.
Ya böyle olmaz. Bunun vebali var.
Evet. Yine Sayın Rejiden ricamız bu arada memur maaşları zamdan sonra ne oldu? Bunu da ekrana yansıtabilirse memnun oluruz. Zira bunu da vatandaşlar ve memurlar beklenti içerisindeler. Yine burada memur maaşları zam öncesi ve zam sonrasını ekrana yansıtacağız ama kıymetli izleyiciler, burada da en düşük memurdan başlamak üzere rakamlarımız mevcut. Orada da yine görüleceği üzere En düşük devlet memuru maaşı orta öğretim mezunu olmak kaydıyla lise ve dengini altındaki bütün alanlarla ilgili 9105 liradan 11.800 lira gibi bir rakama çıkarılmış. Diğer rakamları da görmek isteyen kıymetli izleyicilerimiz orada bakarak işte ne kadar maaş aldıklarını, bunlar kıymetli izleyiciler net maaşlardan bahsediyoruz ve net maaşların karşılığı olarak ortaya çıkan verilerden bahsediyoruz. Burada işte öğretmenler için ek ders ücretleri, memurlar için mesailer, işte emniyet mensubu olanlar için mesailer, akademisyenler için mesailer, bunların tamamıyla ilgili ekstra gelirleri bunun dışında tutarak belirtiyoruz. Sayın Altay, evet memur emeklilerimiz veya işçi emeklilerimizle ilgili alınan gelirler çok düşük ama çalışanlarımızın gelirleriyle ilgili düşünceleriniz nedir? Ekrana şu an yansıtılmış durumda. Bunlarla ilgili ne düşünürsünüz? Yani sizce geçen yıldan bugüne yaşanan o kadar finansal kriz ve yükselişlerin ardından bu enflasyon rakamları esas alınarak artırılan memur maaşları ile ilgili düşünceleriniz nedir?
Şimdi memur maaşları da düşük. Bakın bunu kabul ediyoruz. Ancak farklı bir boyutu buradan açıklamak istiyorum.
Buyurun.
Memurlar gerek sosyal medyada gerek farklı platformlarda maaşlarını kıyaslarken asgari ücretle kıyaslıyorlar. Neden asgari ücreti %50 zam yaptınız da bize %30 zam yaptınız?
Diyorlar.
Ya siz niye asgari ücretle kendinizi kıyaslıyorsunuz ki? Asgari ücret değil.
Yer değiştirir harcamada.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Ya tamam, okumuş, bir sınavlara girmiş, kazanmış olabilirsiniz. Bu bir. İkincisi, her asgari ücretli lise mezunu olmak zorunda değil ki.
Lise mezunu, ilkokul mezunu değil. Zaten değil ki. Yani üniversite mezunlarının da asgari ücretli çalıştığı binlerce yer var.
Değil. İki. Üç.
Belki de milyonlarca insan üniversite mezunu ve asgari ücretli çalışıyor.
Evet. İki, her asgari ücretli ilkokul mezunu, lise mezunu olacak diye şart yok. Üç, diyelim ki asgari ücreti %50 değil de %25 zam yapıldı.
Evet.
Siz %30 itiraz etmeyecek miydiniz?
Evet.
Yani %50 zam yap. Bırakın asgari ücretiyle. Siz kendinizi bir bakanla, bir milletvekili maaşıyla, bir müsteşarın maaşıyla kıyaslayın.
Evet.
Asgari ücretle kıyaslamanız zaten kendi acziyetinizi gösteriyor.
Evet. Evet, bu da yine olaya farklı bir bakış açısı ama buradan şunu belirtmek istiyoruz AGAHTV ekranlarında. Evet, bir maaş zammı açıklanıyor. Bu maaş zammıyla ilgili kronik sorun, belki de 1980'lerden bugüne kadar olan yaşanan kronik sorun şu.
Sayın Kara'dan rica ediyorum tekrar rakamları ekrana getirirse hep birlikte görürüz. Herkese aynı oranda maaş zammı veriliyor. Bu bir kronik sorundur. Bu kronik sorunun neticesinde ne oluyor? 25 bin lira maaş alan bir kamu personeli. Bu profesör olabilir, bu genel müdür olabilir, bu şube müdürü olabilir, bu kaymakam olabilir, fark etmez. 25 bin lira alan kişinin maaşına %30 zam yaptığınızda 7500 liralık gibi bir rakam karşınıza çıkıyor. Asgari ücret için 8500 lira belirlenmiş. Siz maaş zammını eşit oranda bütün hepsine uyguluyorsunuz. 25 bin lira maaş alan kişi 32.500 lira, 33 bin lira, 30 bin lira maaş alan kişi 40 bin liraya yükseliyor. Asgari ücret alan kişilerde kısmi düzeltmeler yapılıyor ama bazı yöneticilerin maaşındaki zam oranı farkı bile asgari ücretten fazla olarak karşımıza çıkıyor. Yani bizim AGAHTV olarak önerimiz şu. Bu tabii ki bireysel anlamda bölgesel yayın yapan, ulusal çapta yankı uyandırmak isteyen bir kanalın önerisidir bu. Devlet yetkilileri, hükümet yetkilileri, Çalışma Bakanlığı ya da işte Maliye Bakanlığı, bu konuyla ilgili kim varsa ortak karar olarak ortaya çıkan birçok muhtemelen kanadı vardır. Maaş zamını maaş oranlarına göre kademeli olarak yaparak maaşlar arasındaki devasa uçurumu engelleyebilir ve gelir eşitsizliğini burada bir anlamda uzun soluklu olarak dengeleyebilir. Evet, bir kişi okumuş, akademisyenlik yapmış, ardından profesör olmuş olabilir. Ama 40 yıllık öğretmen 18 bin lira, 25-30 hadi hani 40 yaşındaki bir profesör ek ders ve döner sermaye ücretleriyle 50 bin lira alıyorsa bence burada bir haksızlık, bir gelir eşitsizliği ile karşılanmış oluyor. Maaş zamları yapılabilir, doğru. Ama bu maaş zamları yapılırken çıtaların çok daha fazla açılmaması için, gelir seviyesinin dengeli olarak tutulabilmesi için, eşit gelir dağılımı yapılabilmesi için bence bunun hakkında oturup devlet yetkililerinin bir düzenleme yapması lazım. Nasıl ki hani gelir vergisi oranlarına göre aldığı maaş oranlarına göre vergi dilimlerine giriyorlarsa burada da alınan maaş oranlarına göre gayet adaletli ve eşit bir gelir dağılımı sağlamak için maaş zamlarını bu şekilde yapabilirler diye düşünüyoruz Sayın Altay.
Evet.